Silah çekti lan, sapıtmayın. Çekti ben çekmedim lan, çekmedim. Yürü ben çekmedim. Çek onu. Silah, silah. Sen ne diyorsun dayı sen? Kapıyı bırak. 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 Abi bırak bırak. Gel gel içeri gel. İçeri gel içeri.
Ağrı'da annem ve üst kat komşu arasında çıkan bir sözlü tartışmadan dolayı annem hanımı isimli polis eşini sözlü olarak uyarıyor. O da annemi sözlü olarak uyarıyor ve anneme şu şekilde bir ifade kullanıyor. Ayın 7'sinde 3 civarlarında. Anneme diyor ki işte ben buraya polis yığdırırım falan filan. Biz de olayın selameti için eşi aradık. Babam kendisini arayınca ben oraya polis yığdırırım, siz beni tanımıyorsunuz falan filan diye hakaretlerde bulundu babama. Biz de bu durum için 155'i aradık. Eve gittiğimizde 16 yaşındaki kız kardeşim evde tek başına kapıyı tekmeleyip küfürler yağdırdılar. Kız kardeşimin psikolojik sıkıntıları var şu an. Eve gittiğimizde bizi zorla eve, binada, evin içinde silah zoruyla darp ettiler. Annemi, babamı, kardeşlerimi küfürler yağdırdılar. Darp raporlarımız mevcut. Ondan sonra şikayetlerimiz mevcut. Bu konunun çözülmesi için Cumhurbaşkanlığından, ondan sonra gerekli mercilerden yardım diliyoruz. İnşallah bu cani polislerin gerekli işlemleri yapılır ve inşallah başka insanlara da bu şekilde zulmetmezler.